Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2016'da efsane olun kariyerimize devam edeceğiz. İkinci bölümdeyiz. Oyun planına bakmaya gerek yok, zaten kadrodayız. İlk bölüm pek bir şey gösteremedim açıkçası. Ama bu bölüm göstereceğim. Zaten bunun sözünü vermiştim size. Evet, İspanya Süper Kupası rövanş maçı. İlk maç 4-1 mi 5-1 mi öyle bir şeydi ama ben pes etmiyorum. Tüm gücümü göstereceğim. İlk bölüm mahcup olduk. Messi. Hadi be. Gol. Gol. 1-0 öndeyiz. Daha dakika 3. Ya Neymar bana verseydin güzel ama olmadı. Ha. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ortaklaşa maç özelliği var PES'te. Ve ben bunu arkadaşlarımla yıllardır işte Ana Lig olsun falan, Şampiyonlar Ligi olsun kullanıyoruz. Ama sizler için bir videomda o ortaklaşa maçı bir arkadaşımla olsun kullanacağım, bunun sözünü vereyim. Messi, Raizos. Bir gol atacağım ya. Bir gol atarsam gerisi gelir hadi.
Ay, ara pas müthiş. Can Jose var. San Jose. Gol! <laughs> Ben attım. Müthiş attım. Messi. Müthiş bir gol Messi. Messi vurdurtmuyor. Yapay zeka. Bu arada arkadaşlar, PES 2017'nin de ek bilgileri gelmeye başladı ve artık PES 17'de yapay zeka sizin, mesela siz kontra atak oynuyorsunuz. Yapay zeka bu kontra oynadığınızı öğreniyor ve ona göre yani baskı yapıyor. Of. Ya hoca, ne offside ya.
PES 2017'nin ek bilgilerini siz de merak ediyorsanız kanalımızda, yani ileriki haftalarda onun videosu da gelecek. Hadi be. Hadi be. İleriki haftalarda ben açılırım. Messi Messi'liğini gösterir. Lig başladığında ama. Gol mü? Ha. Atın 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 atın.
Ah, gol yedim de. Of.
Hadi ya. Of. Ya taca çıksın işte. Hadi be. Çataldan döndü. Yes, kupa bizim. Kupa bizim be. Çimlere gömdük adeta Bilbao'yu. Kupa Barcelona'nın. İşte oyuncular böyle üzülüyor. Ve Messi. Bizim adam bakın. Seviniyor. Tabii ki başka ne yapacak? Kupayı almışız. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.